Bilgisi köyünde herkesin işini kolaylaştıran küçük bir kız yaşardı. Adı Akkuse'ydi. Çok önemli bir görevi vardı, cümledeki hareketi o hareketten etkilenen nesneye bağlamak. O gün, köyün en meşgul sakini olan Eylemer Bey, görmek fiiliyle hızlı hızlı ilerliyordu. Bir şey görmeliyim, diye mırıldanıyordu. Ama ne göreceğini bilmiyordu. Akkuse hemen yardıma koştu. Ben akkusatifim, dedi. Ben olmasam, eylem kime dokunacağını şaşırır. Kime ne yaptığını bilmen için sana yardım edeceğim. Tam o sırada köyün maskotu olan kahverengi, tüylü bir köpek göründü. Der köpek. Köpeğin en yakın arkadaşı her ismin yanındaki Artun amcaydı. Artun amcanın üç farklı kıyafeti vardı. Der, die, das. Eylemer Bey, görmek ve der köpek birbirlerine yaklaştılar. Seni göreceğim, dedi Eylemer Bey. Ama araya Akkuse girmeliydi, yoksa cümle doğru kurulamazdı. Akşe durun dedi. Eylemer Bey, sen nesneyi etkiliyorsun. Bu yüzden Artun amcanın der kıyafeti biraz değişmek zorunda. Artun amca kıkırdadı. Akkusativ geldiğinde sadece der kılığıma dokunur, dedi. Diğerleri, die ve das, hiç değişmez. Sadece der den olur. Artun amca hemen den yazılı yeni şapkasını taktı ve der köpek, den köpek oldu. Şimdi cümle hazırdı. Eylemer Bey gülümsedi. Artık kime dokunacağını biliyordu. Cümle kuruldu, I, C, H, S, H den Hund. Ben den köpeği görüyorum. Akkuse görevinin tamamlandığını bilerek parladı. İşte akkusativ kuralı buydu. Eylem bir nesneyi etkiliyorsa Artun amcanın der kıyafeti den olur. Die ve des ise hep aynı kalır. Cümleler akkuse sayesinde doğru ve anlaşılır olurdu. Dativa'nın şefkatli pelerini. Dilbilgisi köyünde Akkuse'nin parlayan kurdelesi artık her cümlenin doğru kurulmasını sağlıyordu. Ama köyde eylemi sadece etkilemek yerine birine iyilik yapan daha nazik bir bağlayıcı daha vardı. İşte köyün şefkatli kahramanı Cömert geldi. Cömert, her zaman kime bir iyilik yapıldığını, bir şeyin kime verildiğini bilmek isteyen Dativan'dı. Onun görevi nazikçe yardım etmekti. O gün köyün en yorgun ama en şefkatli sakini olan yardımsever teyze sahnedeydi. Onun fiili helfen, yardım etmek idi. Yardımsever teyze, birine yardım etmeliyim diye mırıldanıyordu. Cömert hemen yanına yaklaştı. Ben Dativan'ım dedi. Sizin yaptığınız yardım sadece birine dokunmak değil, birine için yapılan bir iyiliktir. Bu yüzden benim özel kurallarım geçerli olmalı.
Artun amca yine köy meydanındaydı. Bu sefer yanında Day kedi vardı. Artun amca dişi isimleri temsil eden Day yazılı güzel, mor bir şapka takıyordu. Yardımsever teyze, "Die kediye yardım edeceğim," dedi. Ama Cömert elini kaldırdı. "Durun, bu bir datif eylemi. Artun amcanın die kıyafeti değişmeli. Benim gücüm sadece day kıyafetini değiştirir." Artun amca gülümsedi. Akkuse sadece der kılığıma dokunurdu. Cömert geldiğinde ise sadece day kılığıma dokunur, dedi. Day, der olur. Artun amca hemen di kedinin isminin önüne gelen di şapkasını der yazılı yeni, parlak bir şapkaya dönüştürdü. Di kedi der kedi oldu. Yardımsever teyze gülümsedi. Artık kime nazikçe yardım edeceğini biliyordu. Cümle kuruldu. ICH helfe der Katze. Ben der kediye yardım ediyorum. Cömert görevini tamamladığını bilerek pelerinini savurdu. İşte datif kuralı buydu. Eylem birine için yapılıyorsa, kime olduğunu gösteriyorsa Artun amcanın day kıyafeti der olurdu. Der ve das kıyafetleri ise dem olurdu. Cümleler Cömert sayesinde nazikçe bağlanırdı.